Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 29 Nisan 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki fiyatları almak amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Bölgemizde kesim fiyatları 360-370 lira arasında dana kesim fiyatları, düve kesim fiyatları 350 lira, inek kesim fiyatları da 330 lira olarak devam etmektedir. Biz de elimizden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyoruz. Hayırlı işler, pazar olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Var mı hayvanımız? Aldık mı? Ne istiyoruz onlara?
Onlara 122 diyor abi. Yasin nasılsın ya?
122 diyoruz. Pazarlığı var tabii ki. Hayırlı işler olsun abicim. Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz.
Espri versin.
Selamünaleyküm. Pazarlık mı var arkadaşlar? Kolay gelsin. Pazar olsun inşallah.
Sağ ol.
Hadi de.
Bu hayvanlarımız kurbanlık mıdır?
Abi bir tane Bir tane kurbanlık.
Kapaklı mı? Evet.
Şunlar da besilik.
Evet, 4 tanesi besilik.
Arkadaş 7 tanesi var.
Bir tanesi kurbanlık abi.
7 tanenin ikisini ayırıyor.
5'ini alayım ben.
Evet.
Beşini alayım dedi.
Aynen.
Ben 125'er al dedim. O da 115'er bin lira de dedi. Ben de demem dedim. Alman lazım. Bilmiyorum, arkadaşı düşünüyor.
Üst üste evet. Pazarlığınızı çekelim yani.
Pazarlığı var. 115'e bitirek. Yok.
115 de abi.
Yok.
De abi de. Tam gelmeyecek.
115'e bitirek.
De ya.
Sen içinden seçmeceden alıyorsun abi.
Bitirek.
Tamam ikisini.
7 taneden 2 tanesini.
Abi.
İki tanesini bırak.
115 de abi. 115 de abi.
Bunların ikisini bırak.
Bitirek. 115.
Evet, şu ikisini bırakıyor.
Dediğim gibi alacağım.
Yok.
Hiç zorlama.
De abi, sana az para vermeyeceğim ya. 115 de orada dur.
Canlı ne geliyor yaklaşık olarak bunlar?
Danalar nasıl alıyorsun 115'e?
Canlı ne geliyor yaklaşık olarak bunlar?
Abi canlı bunlar 550 şer.
Onun almaya niyeti yok abi.
5.
550 şer ortalama canlı gelirler.
125'er dedim. Arkadaş 115'er lira da orada kal dedi. 5 tanesine.
Dediğim gibi bitirek.
115'er alak verek dediler. Yok dedim, veremem. Alırsa bir şey diyeceğim.
Danalar iyi de taraf da güzel ya.
Almazsa bir şey demem. 5 tane ne yapıyor?
Bir de hadi.
500, 5 kere 20 600 mü? 600 yapıyor. Tut elimi. Danalar 600 lira alın mı? 625 lira, 620 al.
İkram et sen de, ikram et, ikram et.
Alın mı?
Yok.
Ha, ya daha ikramı yok abi. 5'er bin lira ikramı. Daha ne yapayım? Seçmece alıyor abi. Yani 7 dananın içinde ikisini bırakıyor. Bunu bırakıyor. Hocam.
Danaların 580 lira verdin mi?
Yok.
Kaça geliyor abi 580?
Hayırlı olsun de abi.
Aşağı yukarı 116'ya gelir.
Kaça geliyor? 116 lira geliyor. 116'ya gelir abi.
Aşağı yukarı 116'ya gelir.
Nasıl hesap yapıyorsunuz abi bilmiyorum ki. 5 çarpı ne kaç alıyorsun danaları?
5 böyle 116 abi. 580 lira mal.
5 tane değil mi?
Aynen abi.
5 tanesi 116'ya gelir.
Allah bereket versin.
Hayırlı olsun de ya.
Zarar eder.
Sen ne dedin Deniz?
Ben 120'şer alıp götürüyorum. 125'er isterim.
Bir şey ol kalmamış ananız. Bitmiş abi.
Arada vallahi bir şey kalmamış. Veremek abi.
20 lira kaldıracağım bize abi. 10 lira da biz alacağız olmaz.
Yok abi. 1 milyon bile kalmaz.
Hayırlı olsun de ya.
Yok abi 1 milyon bile. Alırsan öyle. Ağzı.
Arkadaşlar pazarlığınız biter de miyancılar yardımcı olmuyor sizlere.
Olsun olmasın Allah razı olsun hocam ama ben o parayı verdim mi bir şey çıkmaz. Şunların ikisi bana kalıyor.
Kalsın abi. Onlar da para ediyor.
Abi kalsın da bir yana para, ben buna para bağlamışım.
Onlar para etmiyor mu?
Kim bu para?
Olsun abi. Biz de sana para veriyoruz ya.
Abi para veriyorsun da öyle parayı ben de veririm.
Tamam para vermedik sana ya.
Valla ben de öyle para veririm. Bu dana ne yapıyor?
580.
Onun gözünde bu dana ne yapıyor?
Abi o dana da yine 105 lira yapar.
Kaç lira?
105 lira yapar.
Yapmaz. Bu ne yapıyor?
80 lira abi.
80 lira ama sana 75 lira alın mı?
Yok.
Niye? Tamam bu sana 95 lira alın mı?
Ben bunları alıyorum abi. Bunları almıyorum.
Ustalık yapma.
Yok.
Ustalık yapma, ben bu işin içindeyim. Gel. Alırsan mal sana 600 bin lira. Alırsın.
10 lira kalırsa
120'şer bin lira. Danalarda çözüm bakın.
Da 10 lira biz alacağız abi.
Ayaklarında tırnaklarında en ufak bir şey varsa almayın bak.
10 lira 10 lira kaldırsın.
Sıralama küpeleri de aynı.
Da 10 lira biz alacağız abi ya. 20 lira kaldırıyorsun abi. Hayırlı olsun ya.
Abi kaç abi hadi.
Yeni yeni alsın.
Dediğim gibi yapın. 10 lira kaldır. 10 lira da sen ver.
Abi yenerim kurtarırım olmaz. Abi sermaye ben bu malla 10'ar milyar kar almıyorum ya.
Olmaz abi. Bizim alacağımız 10 lira zaten.
Ya mal 10 numara zaten indir indirmez mala parayı verir. Beni de Yozgat vermedim. Niye vereyim abi? Yani şimdi Allah için doğru konuşun. Şu danalar verir en ufağa bak en ufağa.
İyiyim dayı, sen nasılsın?
Öyle satamam ya. Biz de satacağız bu. Bir daha satılacak ya.
Yok sen de satacağım da.
Kurbanda kaç satacağım ben? Şu baştakini kurbanda kaç satacağım öyle? 250 milyar mı isteyecek adam? Abi istedim istemez.
Arif abi yapar mı? Abi bir şey olmaz abi. Gel. Arif abi gel abi.
Çekiyorum, video çekiyorum. Küfürlü konuşmayalım.
Bak abi. Gel lan. Açma buraya gel. Ne istiyorsun? 650 attı bu da 580.
Açma. 5 mi?
5.
Bölün dedim ya 10 lira he.
Yok abi yok. Abi yok ya. Ben verdim o değeri doldurdum abi.
Kaça bitti? Hadi. Ha bitmemiş.
Bitmedi pazarlık. Pazarlık bitecek gibi de.
Dur.
Gel yapalım pazarını.
Bir daha satılacak abi mal ya. Bir daha satacağız ya. Az para vermedik.
Dediğine versin o zaman.
Versin. Ben 500, 115 dedim valla. Olmaz dedim, 115'e alayım. 570'e şey yapıyor. Hadi sana 580 lira.
Gel la gel.
Sen kaça bıraktın ya?
Sen kaça bırak?
Ben 600'den aşağı veremem.
Daha konuşmayın, yapın.
2, 4, 5.
600'den aşağı veremem.
Dediğim gibi yapın ya.
Dur bir her ya.
10 lira bırak adamı.
Lan abi.
Dediğim gibi yapın.
Deniz abi. Deniz abi geri satılacak ya.
Abi satılsın.
80 lira mal abi.
Yok abi veremem. Allah korusun.
Sen kaça vereceksin?
Ben 600'e veririm parayı veririm.
100 aşağı vereceksin adam.
Yok abi hiç aşağı vermem. Yok abi bozulacak iş yapmayın.
Deniz abi.
Hepimiz arkadaş. Abi cebinizden verecekseniz verin.
Kamera çekmesene ben de.
Abi cebinizden verecekseniz verin. Tamam da ya.
Veririk la, cebimizden veririk Allah.
Yok abi öyle bir dünya yok. Ben niye zarar edeyim ya? Bu adam da gözü kesmiyorsa almasın.
Nereye gidiyor? Tamam 10 lira bırak.
Kaç yap?
Almasın.
Baba sen nerelisin?
Abi gelme abi satılacak satılacak. Damat satılacak. Yabancı da
Ben Kahraman Çorumlu Amasyalı.
Sen 10 lira.
Ben de Amasyalıyım, o da Amasyalı.
Ben de Yozgat.
O Amasyalı, ben Amasya'nın içinde oturuyorum.
Ben de Yozgatlıyım, ne diyorsun?
E abi Yozgatlıysan ne yapalım yani? Hoş geldin, sefa geldin memlekete.
Arkadaşlar
Buyur abi.
Abi 80 lira mal ya. Hayırlı olsun de. Güle güle hayret. Yok yok tamam.
Beni
Tamam.
Bilmiyorum ki hangisini yapıyorlar.
Hangisini yapıyorlar? Bak hala benim adım Deniz Duran.
5 tanesine, 5 tanesine.
Beni kimse o konuda kıramaz.
Şu baştan 5 tanesine.
Tamam mı? Hiç zorlama.
O da bizi kırmaz yani.
Yok. Veremem. Hiç gel bıçak kemiğe dayanır.
Abi yok ben alamam. Alamam.
Bıçak ben vermem.
Satacağım abi.
Bozulacak iş yapmayın.
Burada 5 tane mal alıyoruz ya.
Hayırlı işler olsun.
Yok.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Bir tanesi benim.
Kolay gelsin. Video çekiyorum, evet.
Ya bak bu mal bir adamın malı. Niye pazar?
Kolay gelsin. Yapacak bir şey yok. Pazarlıkları bitmedi.
Şu ikisi kimin lan?
Onlar başka arkadaşlar.
Başka arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet. Pazarlık çekmeye çalıştık ama pazarlıkları bitmedi. Biz de sonuna bekleyemedik. Selamünaleyküm. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hayırlı işler olsun. Ne istiyor hocam buna? 44. Kaç aylık bu?
2 aylık abi.
2 aylık kıvırcık simental dişi buzağı. 44 lira diyoruz. Fiyat ne veriyorlar abi? 40 veriyorlar. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Evet. Dişi simental kıvırcık buzağı. 44 diyorlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler. Senin mi bunlar? Fiyatlar nasıl?
Vallahi bunlara 45'er diyor abi ya.
45'er diyoruz.
Bunlar herhalde 7'şer 8 aylık var.
He, öyle yayılıma gidecek bunlar.
Yayılıma gidecek. Fiyat ne veriyorlar abi bunlara?
Valla değişiyor ya. Şuna 45 lira veriyorlar. 42 lira veriyorlar üst üste.
Danalar senin mi?
Yok, danalar benim değil.
Üst üste 42'şer veriyorlar diyor, öyle mi? Hayırlısı olsun bakalım.
Hayırlısı.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin.
Abi bir röportaja ihtiyacım var ya.
Hayırlı işler kardeşim.
Dayı ben bunu çalmadım aldım.
Evet.
Abi ben buna 50 istiyorum vermiyorlar. 35 istiyorum vermiyorlar. 20'den yukarı para etmiyor dayı. Bu mal bu kadar düştü mü ya?
Nasıl 20'den yukarı para etmiyor?
20'den yukarı para veren yok dayı.
Tamam, ben 21 veriyorum.
He?
Ben 21 veriyorum.
Hayırlı uğurlu olsun abi gel. Hacı abi.
Kaç istedin?
30 istedim.
46 dedi, 40 dedim abi ya. 43 verdiler diyor.
Tamam, 43 verdilerse.
He?
40'a götürdü.
Yok abi. Bu benim kendi yaylım malım.
Kardeşim.
Yaylımdan çıktı bu mal abi.
Tamam, ben de onun için alacağım. Ben de yaylım ya.
Tamam. Yayıldı.
Kardeşim ne istiyorsun sen? Pazarlığınızı çekeyim.
Abi ben 46 istiyorum.
Sen ne dedin abi yapalım.
40'a götürdü dedim ya. 40'a götürdü kardeşim.
Kocu diye ne o?
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Al da diyor bak. 70 lira olur.
Abi ne istiyorsunuz bunlara? Selamünaleyküm.
145 istiyor, 140'a vereceğim bunları.
İkisini 140'a vereceksin.
Vereceğim, pazarlık payda var.
Kaç aylık bunlar?
İkişer yaşında, ikişer yaşında.
İkişer yaşında maşallah. Fatih sen ne yapıyorsun kardeşim? Herhalde pazarlık takip ediyorsun, alacaksın yani. Arkadaşlar pazarlığınızı çekelim ya.
Alırsa çekeceğim, almazsa ne olayım? Bu kurban mı oluyor? Ben bilmiyorum abi.
Bak ağzına bak.
Ya yok, kapak yok şimdi. Kapak verdim zaten kadar.
He.
Mal bu işte.
2 yaşında diyor.
Ben şu bana gel. O zaman onu 70'e götüreceğim hemşerim. Aşağı veremem.
Sen malını sat.
Sağ ol kardeşim.
Bunlara ne istiyor abi?
Bunlar da 120 diyor.
60'lardan 120 diyoruz.
Bir tane de almıyorum. Senin malın
Hayırlı işler abi. Hayırlı işler abi, pazar olsun.
Satacağım ben ama.
Hey.
Bu satamadık yine, görüyor musun? Kaldı yine.
Ya kardeşim.
Kaldı dayı, satamadım.
Allah hayırlısını versin.
Ben buraya 5 milyar nakliye verdim sadece ya bir duya.
Nereden getirdin?
Abi Oğuzlar'da.
Oğuzlardan getirdin. 5 milyar nakliye vermemişsindir şimdi.
Abi mazot kaç para ya?
Ya mazot pahalı tamam.
Ha şu hacı da yalan konuşacak yok ya.
<laughs> Hacı olunca az hacının yalan olmaz mı?
Abi hacıya gitti 5 kere ya.
Hacının da yalan olur.
Yok abi söylemem kolay kolay.
Hayırlısı olsun. Demin ki pazarlık olmadı mı? Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Vatandaş değneğini 60 kale. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Düvelere ne istiyor hocam?
78.
Evet, düvelere 78'ler istiyorlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazarlık var herhalde.
Daha bir şey yok, bir hareket yok.
Hareket yok mu? Ne istiyorlar bunlara?
80'er bin lira istiyor.
85'e.
80'er bin lira.
78 lira veriyoruz, vermiyor.
Pazarlığınız bitmiş.
Evet, söyle Gürgülü dayı.
Pazarlığınız bitmiş. Yani çekelim. 78'er bin lira verildiyse bu iş pazarlığı bitmiş abi. Kaç tane burada hocam?
13 tane.
13 tane. Son 78'de mi iş kaldı?
Veriyoruz, vermiyor dayı.
Verir verir. Hocam çekiyorum bak. Sen özü şöyle bir bak.
Abi aç çocuğu çek abi.
Onu da çekerim. Tamam, onu da çektim.
Çek çek, meşhur olacak.
Tamam, onu da çektim.
Hoş geldin abi. Ya hep video çekiyorsun, hiç müşteri gelmiyor.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
Nasıl adamsın sen, ben anlamadım.
Nasıl video çekiyorum da. Bak bak.
15 senedir geliyorum buraya.
Şimdi Küçükbaş'ın oradaydım. Kafedeydim.
Tamam.
Gaziantep'ten gelmişler. Bir araba.
Bura büyük başın yeri ama.
Ama büyükbaş pahalı geldi diyor vatandaş.
Bak.
Büyükbaş almaya gelmiş.
Küçük başına
Büyükbaş bize pahalı geldi diyor. Küçükbaş doldurup gideceğiz diyor. Pazarlığınızı çekelim hadi ya.
Bitti abi pazarlık. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam.
Hayırlı olsun. Kaç lira bitti?
yet.
78-50 liraya bitti abi.
Alan satan hayrını görsün.
Abimin dediği paraya verdik. Ha gel hayırlaş.
Alan satan hayrını görsün maşallah.
Tamam mı abi?
Tüyünce hayrını görmek nasip olsun inşallah.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun abi.
Haydi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim abi.
Eyvallah abicim, biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Anam.
Dede bugün pazar kötü dede.
Hayırlısı olsun bakalım, ne diyelim. Evet. Aradan çıktık ama şurada çok güzel bir dana var. Merhabalar abi. Şuradan bir geçelim bak.
Abi.
Evet abicim, Murat Gürgil.
Vallahi senin bir takipçin var. 6-7 tane düve aldı. Benim yanıma get onu diyor.
Merhabalar abi. Nerede abi?
Ha şu şeyin altında hemen arkasında.
Lokantanın arkasında mı?
Aha arkasında.
Gidelim hadi çekelim abi.
Hadi gidelim. Senin hayranın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Ya seni izle izle en son beni bu işe başlattın ya.
Yeni alıyor, yeni alıyor bu hayvanları.
Abi ne güzel.
Ha?
Ciddi mi?
Vallahi seni izle izle oldu ya.
Allah razı olsun. Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar versin.
Amin abi amin.
Şöyle gel bu yanına geldi. Düvelerine çekeyim. Yani imkan varsa yapacağım bu işi abi. Dur. Evet abi, izleye izleye diyorsun.
Öyle abi öyle.
Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar versin.
Allah razı olsun abi.
Yeni mi alıyorsun bunları şimdi?
Yeni aldık abi.
Ne yapacağım bunlar Allah izin verse?
Allah nasip ederse damızlık abi.
Damızlık.
Heh.
Maşallah.
Damızlık.
Allah tüyünce hayrını görmeyi nasip etsin inşallah.
Bu arkadaşların sayesinde yardımcı oldular.
Allah razı olsun. Kaçar aldık bunları?
Üst üste 50 kişiler abi.
İyi. Herhalde içinde 7-8 aylık da var. Yaşını tamamlamış olan da var.
Ha, aynı öyle.
Yaşını geçen de var.
Yaşını geçen de var, evet. Tabii ki boy boy aldığı için damızlık da yapacaksan, sağlık sorunları yoksa abi bu iş gerçekten güzel bir iş. Zamanın varsa, uygulayabiliyorsan, bakımlarını yapabiliyorsan hayvancılık tamam, bazıları yapamaz. Bazıları da imkan olur da yapamaz.
Öyle abi.
Benim imkanım, maddi imkanım olmadığı için ben yapamıyorum işin aslı. Ama hayvancılık gerçekten çok güzel bir meslek. Ben video çekmekle, pazarı gezmekle mutlu oluyorum kendi adıma. Hayvancılığı seviyorum. İmkanım olsa ben de başlayacağım.
Değil mi abi?
İşin aslı. İyi yapmışsın. Allah işini rast getirsin.
Amin abi. Sen de Allah işini rast getirsin.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir iş yapıyorsun. Yani Ankara'dan izle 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 Çorum pazarına geldik yani.
Teşekkür ediyorum.
Adam bu Ankara'da oturuyor.
He.
Teşekkür ediyorum.
Bunlara da izle diyordum boyuna.
Ankara'da nerede oturuyorsunuz?
Bursaklar abi.
Bursaklar'da. 15 yıl ben Sincan'da oturdum. 2020'de taşındım ben de. Bu şekilde işte hayvan pazarları videosuyla devam ediyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Oldu abi.
Hayırlı olsun tekrar. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Siz de Allah'a emanet.
Görüşürüz inşallah. Desteklerinizi bekliyorum.
Amin abi.
Selametle inşallah.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Evet. Değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz gibi düvelerimizde üst üste 52 şere alınmış. Alan satan hayrını görsün. Birinci sınıf damızlık. İnşallah arkadaşımız da umduğunu bulur. Kaliteli üretim yapar. Hayırlı olsun diyoruz. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hacı abi, kurban oluyor mu bu dana? Kapaklı. Ne istiyoruz?
85 istiyor abi.
85 istiyoruz.
Orada da bizim abi.
Fiyat ne veriyorlar abi?
Bunlar 77 falan veriyor.
77 falan veriyorlar. Kapalı kurbanlık. Montofon melezi dana. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun, kolay gelsin.
Babaları geldi baba.
Selamünaleyküm.
Burada, aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun baba.
Pazar olsun inşallah. Bu tarafımız sizin, bu tarafımız sizin.
Her tarafı bizim kardeşim.
Her taraf sizin. O zaman bura azmış. İneğimizi çekelim öncelikle.
Evet.
İneğimizin durumu nedir?
İneğimiz kısır.
Kısır, evet.
Ahırlık inek. Kasaplık inek.
Kasap.
460 kilo.
460 kilo canlı.
65 bin liraya aldık. 2 bin lira ekmek yazana veriyoruz 67 bin liraya.
67 bin liraya veriyoruz. Kurban olma durumu da var mı?
10 numara kurbanlık. Boş.
Sakatlığı falan yok, evet.
Evet. Kaşı, gözü, kulağı, küpesi her şeyi normal.
67 bin liraya ister 4 kişi kessin, ister 5 kişi kessin.
Hemen veriyoruz. Aynen.
Götürür. Danamız abi?
Çayır danası 48 bin lira.
Evet. 48 bin lira fiyat istiyor. Fiyat ne verdiler abi?
Fiyat buna bir şey veren yok şu anda.
Bir şey veren yok. Düvemize?
Kapaklı düvemiz abi.
Kapalı düvemiz, evet, ona fiyat.
Kurban oluyor. Kapaklı.
Evet.
55 bin liraya aldık. 57 bin liraya onu da verebiliyoruz.
2 lira kar yazana, ekmek verene.
Veriyoruz.
Evet, danalarımız abi. Bunlar kurban olmaz.
Danalarımız tokalık danalar birer yaşında.
Evet.
Canlı 340'ar kilo ağırlığında.
Evet.
Şarole simantal kırığı danalarımız.
Evet.
73'er bin lira.
73'er bin lira olacak fiyatı.
Evet.
Hayırlısı olsun abicim.
Sağ ol.
Pazar olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ettik. İşin gücün rast gelsin.
Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Sizin de işiniz rast gelsin.
Genel müdürler bizde abi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun arkadaşlar. Kimin acaba bu mallar?
Bizim bir arkadaşımızın da bize bıraktı gitti.
Ne istiyor abi buna?
Buna 110 diyor.
110 diyor. Boş mu?
Boş.
Boş. Kurbanda olur. Kesime de gider.
Kurban da olur, evet.
110 lira diyor.
110 lira istiyor.
Fiyat ne veriyorlar belli değil.
Fiyat daha bir şey veren olmadı.
Şuna ne istiyor abi?
Buna da 95 lira diyoruz.
95 lira diyoruz. Bu da boş.
Bu da boş. Kurban yaparsan olur.
Aynen öyle. Başka şunlar?
Onlar bizim değil.
Onlar senin değil, onlar bu abinin. Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Senin herhalde bunlar. Fiyatları alabilir miyiz?
85'er.
Üst üste 85'er lira. Kurban olanı var mı bunların?
Var var.
Evet, simantal 2, 4, 5 adet üst üste 85'er lira diyor. Tabii ki üst üste. Bunların fiyatları ne abi? 60'ar lira da burada var. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Selamünaleyküm. Camışlar kimin acaba?
Vallahi bilmiyorum abi. Buradaydı deminden sahibi de.
He. Düveye ne istiyoruz abi?
Abi arkadaşlar almışlar.
Kaç almışlar?
Kaç aldınız ki abi? Nuri abi bunu. O 60 oldu ya. 60 olmuş abi.
60 oldu. Yaş durumu nasıl abi? Herhalde 2 yaşına yakındır o. Bunu kaç aldık abi?
165 aldık.
Bunu da 65 aldık.
Evet abi.
Hayırlı olsun abi. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun. Camışlar kimin acaba arkadaşlar? Camışlar kimin acaba? Camışların sahibini bulamadık. Şöyle bakıyoruz. 2, 4, 6 tane güzel camış var ama sahiplerini bulamadık. Oh, ıslak demiyor, yaş demiyor, yatıyor. Sahiplerini bulamadık. Selamünaleyküm. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin. Pazar olsun. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Allah iyilik versin. Var mı hayvanımız?
Hayvanımız aha var.
Aleyküm selam. Hüseyin'im mi arıyor? Başkanım yani yana şöyle de fiyatları alalım.
Al bakalım.
Evet.
Sağlıyor. 20 litre sütü var. 120 bin lira istiyoruz.
Sağlıyor, 20 litre sütü var. 120 bin lira istiyoruz. Şöyle.
Geniş açıyla gösterelim. 120 bin lira istiyoruz. Bunu abi?
O da aynı 17-18 litre sütü var. Ona da 110 istiyor.
Evet. 110 lira istiyoruz. 17-18 litre sütü var. Bunların buzağları ya da gebelikleri yok. 110 lira istiyoruz. Bu taraf
Bunlar bizim malımız değil.
satış yaptık. İşler nasıl?
İş biraz durgun.
Hava biraz yağışlı olduğu için küçük başta da büyük başta da biraz durgunluk var bugün gördüğüm kadarıyla. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hayırlı işler.
Eyvallah abim, hayırlı işler. Evet. Değerli takipçilerimiz, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan eklemek istediğim bir şey var. Küçük başta 180 liraya kadar, büyük başta 180 liraya kadar canlı baskül alınabiliyor. Bunu da burada sizlere belirtmek istiyorum. Videomu da bu şekilde sonlandıracağım inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin inşallah.